Evet, merhaba arkadaşlar. Çözünürlük dengesinin son videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoyla birlikte çözünürlük dengesini bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, malumunuz bu aralar sıcaklıklar ani bir artış gösterdi arkadaşlar ve sizin gibi ders çalışan değerli öğrencilerimiz için gerçekten zor bir durum olduğunu biliyoruz. Ve biliyoruz ki aslında biz denge gereği arkadaşlar sıcaklık arttıkça ne yapıyoruz? Sıcaklığımızı azaltacak yönde hareketlere başlıyoruz. Ve insanlar da yavaş yavaş su kenarlarına, deniz kenarına, sahile doğru akın etmeye başlarken sizler ders çalışacaksınız arkadaşlar. Evet, bu çok zor bir durum ama tabii ki bunun sonucunda güzel üniversiteler kazanmak var. Güzel üniversiteleri kazanacağız ve inşallah seneye sıcaklar arttığı zaman biz de bu denge tepkimesine göre serinlemek için deniz kenarlarına, tatil beldelerine doğru akın edeceğiz arkadaşlar. Bu arada hepinizi, hepinizi tatil cenneti Anamur'a bekliyorum. Anamur'a yolunuz düşerse mutlaka ziyaretimi yapmanızı isterim arkadaşlar. Diyerek çözünürlük dengesine devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu dersimizde çözünürlük dengesini etkeden faktörlere bakacağız arkadaşlar. Bunlardan birincisi madde cinsi. Madde cinsi nedir arkadaşlar? İşte bunu çok söyledik. T Y T'de söyledik, A Y T'de söyledik. Neydi kuralımız? Benzer benzeri çözer diyoruz arkadaşlar. Ne demekti bu? Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler ise apolar çözücülerde iyi çözünür diyoruz arkadaşlar. Peki ikinci faktörümüze sıcaklık diyoruz arkadaşlar. Sıcaklık şimdi bir endotermik tepkimelerde nasıl etkili olacak? Bakın az önce sıcaklık dedik, havalar ısındı dedik. Peki burada da işte ne olacak? Endotermik bir tepkime ise ne olacak? Egzotermik tepkime ise ne olacak arkadaşlar? Şimdi bakın endotermik bir tepkime ise endotermik tepkimelerde ısı arkadaşlar nerede yazıyordu? Girenlerde yazılıyordu. Mesela böyle bir tepkimede sıcaklık artarsa diyor. Allah Allah, sıcaklık artıyor arkadaşlar. Bakın Adana'da sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerine çıkmış. Ve tabi bu arada e, Adanalılar da roketleri hazırlamış arkadaşlar. Malum biliyorsunuz Adana'da güneşe roket atanlar var arkadaşlar. Bu yıl bakalım ne olacak, ben çok merak ediyorum. Evet, şimdi arkadaşlar buradan Adana'daki arkadaşlara da selam yolluyorum. Tabii işin şakası bir yana. Gerçekten e, çok sıcak günler bizi bekliyor arkadaşlar. Diyelim ve bakalım. Sıcaklık artarsa diyor arkadaşlar. E, sıcaklığı arttırırsam, bakın sıcaklığı arttırdım. Denge tepkimesi ne diyordu arkadaşlar? Le Chatelier ilkesine göre bir sıcaklık artarsa denge bunu azaltmak için nereye kayacak? Ürünlere kayacak arkadaşlar. Denge ürünlere kaydı. E, denge ürünlere kaydığına göre arkadaşlar X artı ve Y eksi iyonları derişimi arttı mı? Evet.
E, dolayısıyla K Ç Ç artar mı? Evet. Çünkü bu tepkimede K Ç Ç dediğimiz nedir arkadaşlar? X artı iyon derişimi çarpı Y eksi iyon derişimi. E, bu arttı, bu arttı. O zaman K Ç Ç de artar diyoruz. X Y katı kütlesi azalır. Evet, daha fazla katı çözüneceği için arkadaşlar, denge bu tarafa kaydığı için daha fazla katı çözündü. Dolayısıyla katı kütlesi azaldı ve X Y katısının çözünürlüğü ne oldu? Arttı arkadaşlar bakın. O zaman ben şöyle toparlayacak olursam, endotermik bir tepkimede sıcaklık artarsa denge ürünlere kayar ve katının çözünürlüğü artar ve K Ç Ç artar arkadaşlar. Ve zaten bakın K Ç Ç neye bağlıydı? Sadece sıcaklık arkadaşlar, bakın sıcaklıkla değişiyordu. O yüzden burada da K Ç Ç'miz değişti. Peki benim tepkimem egzotermik bir tepkime ise arkadaşlar, ısı bu defa nerede yazılıyor? Bakın ürünlerde yer alıyor. Burada sıcaklık artarsa arkadaşlar, sıcaklığı arttırdım. Denge bunu azaltmak için nereye hareket edecek? Girenlere doğru hareket edecek arkadaşlar. E, dengenin girenlere doğru kayması demek X artının derişiminin azalması, Y eksinin derişiminin azalması. Dolayısıyla da K Ç Ç'nin azalması demek midir arkadaşlar? Evet, aynen öyledir. Ve X Y katı kütlesi arttı mı? Evet, daha fazla çünkü X Y katısı oluşacak. Katı kütlesi artıyorsa çözünürlükte ne oluyordur? Azalıyordur diyoruz arkadaşlar. Evet, bakın şuraya bir not yazıyorum. Bu not çok önemlidir arkadaşlar. Çözünürlük, çözünürlük madde miktarına bağlı değildir. Madde miktarına bağlı değildir. Şimdi diyor bazı arkadaşlar, nasıl yani hocam, öyle şey mi olur? Şaka mı yapıyorsunuz? Yok, gayet ciddiyim. Hiç de şaka yapmıyorum. Bakın bir katı var elimizde. Su eklersen arkadaşlar, o kabın içerisine su ekledin. Çözünürlük değişmez. Ne değişir? Çözünen katı kütlesi artar. Evet. Ama çözünürlük değişmez. Çözünürlük nedir? yüz gram suda, mesela yüz gram suda belirli sıcaklıkta çözünebilen maksimum madde miktarıdır. Yani yüz gramda çözünen miktar değişmiyor. E sen yüz gramın üzerine su ekleyince arkadaşlar su miktarı artıyor. Dolayısıyla çözünen madde miktarı da artıyor. Ama bakın çözünürlük değişmiyor. Çözünürlük sabittir. Dediğim gibi çözünürlük madde miktarına bağlı değildir. Su eklersin, katı eklersin. Bunların hiçbirisi çözünürlüğü değiştirmez. Ve geldik bir soruya.
Çözünme denklemi yukarıdaki gibi olan X Y tuzunun dibinde katısıyla dengede olan doygun sulu çözeltisi ısıtılıyor. Bakın arkadaşlar sıcaklık nerede? Girenlerde. Isıttım bunu. E, sıcaklık artarsa denge nereye kayar? Ürünlere doğru kayar arkadaşlar. Buna göre yukarıdakilerden kaç tanesi artar diyor. E bakıyorum denge ürünlere kayarsa X artı derişimi ve Y eksi derişimi artar arkadaşlar. E dengenin bu tarafa doğru kayması demek daha fazla X Y katısı çözünecek demektir. Dolayısıyla çözünürlük artar. Çözünürlük çarpımı yani Kçç artar arkadaşlar. Çünkü bu ve bu arttığına göre Kçç artar. Çözünen maddenin mol sayısı evet daha fazla katı çözünecek dedik, artar. Ama dipteki katı miktarı yani şu katı ne olacaktır arkadaşlar? Daha fazla çözündüğü için katı miktarı azalır diyoruz. O zaman kaç tanesi arttı? dört tanesi arttı. Evet, üçüncü etkimiz arkadaşlar ve belki de en önemli etkimiz ortak iyon etkisi arkadaşlar. Şimdi bizim elimizde bir katısıyla dengede olan bir çözeltimiz var arkadaşlar. Sen buna ortak iyon içeren başka bir katı eklersen arkadaşlar çözünürlük azalır. Ne demek istiyorum? Şöyle açıklayayım. Gümüş klorür katısı var elimde arkadaşlar. Tabii bunun sulu çözeltisiyle dengede şöyle. A G artı suda artı C L eksi suda. Şimdi arkadaşlar bu dengede ben ortama ne ilave ediyorum? Sodyum klorür katısı ilave ediyorum. E şimdi sodyum klorür katısında arkadaşlar ne var? Na artı ve C L eksi iyonları var arkadaşlar. E şimdi buradaki klordan dolayı C L eksi iyon derişimi yani klor derişimi ne oldu arkadaşlar? Arttı. E ne diyordu Le Chatelier? Bir dengedeki bir tepkimede herhangi bir madde artıyorsa sistem bunu azaltacak yönde yani girenlere doğru kayar arkadaşlar. Bakın denge girenlere doğru kaydı. E denge girenlere doğru kayıyorsa ne olacaktır arkadaşlar? A G artı derişimi azalacaktır. Gümüş klorür katı miktarı artacaktır. E katının miktarının artması demek çözünürlüğün ne olduğu demektir? Azaldığı demektir arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Klor iyon derişimi artar. Evet, klor eklediğim için arttı. Daha sonra denge bu tarafa doğru kaydığı için bir miktar azalacaktır. Ama başlangıç değerine düşmeyecektir arkadaşlar. Bakın buna dikkat edin. Şöyle bir grafik vardı. Dengede buna benzer sorularımız vardı. Şöyle klor dengedeydi. Eklediğim için arttı. Sonra bir miktar azalacak. Ama bakın başlangıç değerine düşmeyecektir arkadaşlar. Totalde baktığım zaman o zaman klor iyon derişimi ne oldu? Artmış oldu. Denge girenlere kayar dedik. Evet. Gümüş artı iyon derişimi azalır dedik arkadaşlar girenlere kaydığı için. Gümüş klorürün çözünürlüğü azalır. Evet, daha fazla katı birikmeye başladı çünkü. Çözünürlük azalır.
Gümüş klorür katı kütlesi artar. K Ç Ç arkadaşlar değişmez diyoruz. Bakın K Ç Ç çünkü neye bağlıydı? Sıcaklığa bağlıydı. Çünkü niye bakın burada da K Ç Ç şurada formülde yazarsak arkadaşlar neye bağlıydı? A G artı çarpı C L eksiydi. E bakın bu arttı bir miktar. Bu bir miktar azaldı. Yani birbirini ne yapmış oldu? Dengelemiş oldu arkadaşlar. O yüzden K Ç Ç değişmez diyoruz. Evet, geldik şimdi bir diğer sorumuza. Gümüş bromür katısının eşit sıcaklıkta çözünürlüklerinin karşılaştırılması hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Ortak iyon arttıkça çözünürlük artar. E şimdi gümüş bromür katısının saf suyla bir ortak iyonu var mı? Saf su dediği nedir? H iki O. Herhangi bir ortak iyon var mı? Yok. Ama burada bakın ortak gümüş var. Burada ise ortak olan brom var. O zaman suda herhangi bir ortak iyon olmadığı için sudaki çözünürlüğü en fazladır. Şimdi burada gümüş var. Kaç molar arkadaşlar? sıfır virgül bir molar gümüş. Peki burada kaç molar brom var? sıfır virgül beş molar brom var arkadaşlar. Yani ortak iyon derişimi arttıkça çözünürlük azalır diyoruz. O zaman ikideki çözünürlük yani sıfır virgül bir molar gümüş nitrattaki çözünürlüğü sıfır virgül beş molar potasyum bromürdeki çözünürlüğünden daha büyüktür diyorum. Ve cevabımız ne oldu? Anamur oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim başka bir soruya. Yukarıdaki çözeltiye aynı sıcaklıkta dipteki katının bir kısmını çözecek kadar saf su ekleniyor. Bakın şöyle bir katım var. Gümüş bromür katısı arkadaşlar. Katı. Bunun bir kısmı suda çözünmüş. Şöyle dengede. Artı B R eksi şeklinde dengede. Diyor ki dipte katı var, bakın buradaki katı. Bunun bir kısmını çözecek kadar saf su ekledim. Saf suyu eklediğim zaman niceliklerinden hangileri değişir diyor arkadaşlar. Gümüş bromür katısının çözünürlüğü. Ne dedik az önce notumuzda? Çözünürlük madde miktarına bağlı değildir arkadaşlar. O yüzden bu değişmez. Gümüş bromür katısının çözünürlük çarpımı yani K Ç Ç. Bu zaten bağlı değildir arkadaşlar madde miktarına. Sadece sıcaklıkla değişiyordu. Peki çözeltideki A G artı iyonu mol sayısı diyor arkadaşlar. Bakın mol sayısı. E şimdi gümüş bromür vardı, baş, katı vardı. Ben su ekledim, ne olacak? Bir miktar daha çözünecektir. E dolayısıyla ortama arkadaşlar vereceği A G artı iyonu mol sayısı artacaktır diyebilirim. O zaman bu değişti. Yani burası ne olacaktır arkadaşlar? Hangileri değişir diyor. Cevabımız C şıkkı oldu.
Evet. Yine bir tepkimemiz var. Tepkimesine göre gümüş iki pardon kurşun iki klorür tuzunun yirmi beş santigrat derecedeki katısı ile dengede doygun çözeltisine aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Bu işlemler sonucu kurşun iki klorür çözünürlüğü nasıl değişir diyor arkadaşlar. Bakıyorum. Kurşun iki nitrat, kurşun bir nitrat pardon. Şurası ama kurşun bir nitrat diye bir şey yoktur. Şurası iki olması lazım arkadaşlar. Şöyle kurşun iki nitrattır bu. Kurşun iki nitrat katısı eklenip çözülüyor. Şimdi arkadaşlar kurşun iki, yani buradaki eklediğim zaman ortama ne verecektir? P B artı iki iyonları verecektir. E, ortama P B artı iki iyonları verdiği için arkadaşlar bunun derişimi ne olacaktır? Artacaktır. E, bunun derişimi artarsa arkadaşlar denge nereye kayacaktır? Bunu azaltmak için girenlere doğru. E, girenlere doğru kayması demek bu katı ne oldu? Katı miktarı arttı. O zaman çözünürlük azaldı arkadaşlar. Bakın bu gitti. Bu gitti. İkinci de sıcaklık elli dereceye çıkarılıyor. yirmi beşteydi, elliye çıkarıldı. E arkadaşlar sıcaklığı ben arttırırsam denge nereye kayacaktır? Ürünlere kayacaktır. E dengenin ürünlere kayması demek çözünürlüğün artması demektir. E zaten hepsi artar demiş. Üçüncüye bakıyorum. Bir miktar katıyı çözecek kadar saf su ekleniyor diyor arkadaşlar. E madde miktarına bağlı mıydı çözünürlük? Hayır arkadaşlar. Madde miktarına bağlı değildi. O yüzden değişmez diyorum. Ve cevabımız anamur oldu. Evet, geldik bir diğer sorumuza. Peki bunlarla ilgili yorum sorularıydı genelde şimdiye kadar. İşlemli sorularımız nasıl arkadaşlar? Onlara bakacağız birkaç soru üzerinde. Hemen bakıyorum. yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta kurşun iki iyodürün çözünürlük çarpımı buymuş. Buna göre aynı sıcaklıkta sıfır virgül iki molar potasyum iyodür çözeltisindeki çözünürlüğü kaç molardır diyor arkadaşlar. Şimdi P B I ikinin şöyle bir suda çözünme tepkimesini yazalım. iki artı artı iki eksi iyot eksi. Şimdi arkadaşlar bunun çözünürlüğünü soruyor. Bakın çözeltideki çözünürlüğü kaç molardır? E bunun çözünürlüğüne ben diyorum ki A olsun. A molar. E bu ne olacaktır? Katsayısı bir olduğu için bu da A olacaktır. Burası ne olacak? iki A olacak. Ama arkadaşlar burada bunun çözünürlüğünün yanı sıra bir de ne var? Potasyum iyodürden dolayı sıfır virgül iki molar iyot da burada var arkadaşlar bakın. Yani iki A artı sıfır virgül iki diyorum iyot derişimine. Ve arkadaşlar buradaki A dediğimiz değer, şuradaki değer arkadaşlar sıfır virgül ikinin yanında ihmal edilecek kadar küçük bir sayıdır. O yüzden buradaki iki A'yı ihmal ediyoruz. E şimdi bu tepkimede ben bunu ihmal ettikten sonra Kçç bağıntısını nasıl yazarım? A'nın A çarpı sıfır virgül ikinin karesi arkadaşlar. Şöyle sıfır virgül ikinin karesi. Neye eşit olacak? K Ç Ç dört çarpı on üzeri eksi sekiz olacak arkadaşlar. E buradan A dediğimiz arkadaşlar ne olur? dört çarpı on üzeri eksi sekiz bölü sıfır virgül ikinin karesi nedir arkadaşlar? dört çarpı on üzeri eksi ikidir. dörtler gitti. Burada ne kalır arkadaşlar? bir çarpı on üzeri eksi altı olur. Yani cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu. O zaman arkadaşlar şöyle bir genelleme yapacak olursak bakın. Ortak iyon varsa getiriyorum, ne yapıyorum? Ortak iyondan gelen ortak iyonun derişimini getirip buradaki iyonun yerine yazıyorum arkadaşlar. Yani onun yanındaki sayıyı da, yani X dedik, A dedik, neyse artık onu ihmal ediyoruz. Aslında dediğim gibi iyot ortak olduğu için buradaki iyot derişimini getirdim. Direkt buradaki iyotun yerine yazdık arkadaşlar. Ve bu şekilde sorumuzu çözdük. Evet, şimdi geldik bir diğer sorumuzda demir üç hidroksit katısının çözünürlük çarpımı buymuş. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle demir üç hidroksit katısının sudaki çözünme tepkimesini bir yazalım. F artı üç artı üç tane O H eksi. Şuralar arkadaşlar suda. Tabii her zaman sulu çözeltidir. Onları uzun olduğu için yazmıyorum. Siz anlıyorsunuz zaten. Şimdi K Ç Ç'si buymuş. Diyor ki F O, demir üç oksit katısının, demir üç hidroksit katısının pH'ı on olan bir çözeltide diyor. Bakın az önce direkt bana diğer çözeltinin derişimini vermişti arkadaşlar. Bu defa ise o çözeltinin derişimini vermemiş de bana biraz dolaylı yoldan vermiş aslında. Ne diyor? pH'ı on. E, pH'ı on ise arkadaşlar bu çözeltinin P O H'ı nedir? dört müdür? Çünkü toplamı yirmi beş santigrat derecede pH artı P O H on dört. E, P O H dört ise peki O H eksi iyon derişimi nedir arkadaşlar? on üzeri eksi dörttür diyebilir miyim? Çünkü asit baz dengesinden hatırlıyorum. P O H'ı nasıl buluyorduk? Eksi logaritma O H iyon derişimiydi. E şimdi arkadaşlar bakın ne oldu aslında? O H derişimini ben on üzeri eksi dört olarak vermiş bana soruda. E şimdi bana bunun çözünürlüğünü soruyor. Bakın yine buna A dersem. Burası ne olacaktır? Yine A olacaktır. Burası ne oldu? üç A. Ama bir de bu çözeltideki O H iyonu var bakın. Artı on üzeri eksi dört diyorum. Ve bakın yine buradaki şu arkadaşlar üç A dediğimiz kısım ne olacaktır? İhmal edilecektir. E şimdi buna göre artık K Ç Ç yazarsam K Ç Ç ne oldu arkadaşlar? A çarpı on üzeri eksi dördün küpü arkadaşlar. Bakın burası üç olduğu için eşittir diyorum. K Ç Ç kaçmış? yirmi yedi çarpı on üzeri eksi yirmi. E buradan ne olur? A arkadaşlar on üzeri eksi on iki olur burası. Evet. yirmi yedi çarpı on üzeri eksi sekiz olarak bulunur. Yani cevabımız ne oldu? Edirne oldu.
Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Şimdi gümüş bromürün sıfır virgül sıfır bir molarlık gümüş bromür çözeltisindeki çözünürlüğü beş çarpı on üzeri eksi on bir molardır diyor. Buna göre gümüş bromür katısının aynı sıcaklıkta saf sudaki, saf sudaki çözünürlüğü kaç molardır diyor arkadaşlar. Şimdi hemen bakıyorum. Magnezyum bromür arkadaşlar. Önce şunları bir yazalım. Magnezyum bromürün suda nasıl iyonlarına ayrışır? Şöyle denge. iki artı artı iki B R eksi. Şimdi benim bu e, derişimi kaçmış bu çözeltinin? sıfır virgül sıfır bir. Yani on üzeri eksi iki molar. O zaman burası da on üzeri eksi ikidir. Brom derişimi ne olur arkadaşlar? iki çarpı on üzeri eksi iki molar olur. Peki gümüş bromür nasıl iyonlarına ayrışır arkadaşlar? Gümüş bromür katısı A G artı artı B R eksi diye ayrışır. Şimdi arkadaşlar bakın bu çözeltinin gümüş bromürün bunun içerisindeki çözünürlüğü beş çarpı on üzeri eksi on birmiş. Bakın bunun çözünürlüğü beş çarpı on üzeri eksi on bir. E arkadaşlar katsayısı birebir olduğu için o zaman bunun da beş çarpı on üzeri eksi on birdir. Buraya da ben beş çarpı on üzeri eksi on bir yazdım. Ama bir de ortak iyondan dolayı arkadaşlar brom, bakın yukarıda ortak iyon var. Karıştı bunlar. Buradan da ne gelecektir bir brom için? iki çarpı on üzeri eksi iki gelecektir. E bakın bu sayı beş çarpı on üzeri eksi on bir sayısı bu sayının yanında nedir? İhmal edilecek kadar küçüktür arkadaşlar. E şimdi ben bu tepkimede artık bir K Ç Ç bulabilir miyim? Evet bulurum. Niye? A G artı çarpı yani beş çarpı on üzeri eksi on bir çarpı brom iki çarpı on üzeri eksi iki. E buradan arkadaşlar K Ç Ç ne olur? beş kere iki on çarpı on üzeri eksi on üç. O da bir çarpı on üzeri eksi on iki olarak bulunur arkadaşlar. Bu benim gümüş bromür için K Ç Ç değerim. E şimdi bana neyi soruyor? Saf sudaki çözünürlüğünü soruyor. E arkadaşlar saf sudaki çözünürlüğünü ben nasıl bulurum? Gümüş bromür katısının tekrar şöyle tepkimesini yazarsam artı B R eksi. Bunun çözünürlüğüne A dersem bu da A, bu da A. E arkadaşlar K Ç Ç neye eşittir buradan? A kareye eşittir. A kareye eşittir. bir çarpı on üzeri eksi on iki ve buradan A ne olur? bir çarpı on üzeri eksi altı olarak bulunur arkadaşlar. Yani cevabımız ne oldu? Bingöl oldu.
Evet arkadaşlar, bakın çözünürlük dengesi bu kadar. Ve dediğim gibi daha başında da söylemiştim videomuzun. Bu konuyu arkadaşlar şöyle bu üç videomuzu izledikten sonra ve bunlarla ilgili sorularımızı da çözerseniz inşallah hiçbir sıkıntı kalmayacaktır. Ha, baktığınız sıkıntı var, bir daha izleyerek tekrar sıkıntılı olduğunuz yerleri giderebilirsiniz arkadaşlar diyorum ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.